Sayın Başkan, protokolün çok kıymetli üyeleri, değerli konuklarımız, değerli basın mensupları. Düzce Cam olarak bu şehre sadece cam üretmeye gelmedik. Eğitim, spor, sağlık ve birçok alanda Düzce'ye yeni bir çehre kazandırmaya geldik. Bugün de bunlardan birisi olan şehrimizin güzide takımı Düzcespor'un başarılarının devamı ve daha iyi yerlere gelmesi için sponsorluk anlaşması imzalıyoruz. Bu anlaşmanın herkes için hayırlı olmasını diler. Bugün bizi yalnız bırakmayan siz değerli dostlarımıza teşekkür ederiz.
Cam'ın Kasım Bey'in Düzcespor'a verdiği destekten dolayı, Düzce'ye verdiği destekten dolayı kendilerinize şükranlarımızı belirtiriz, saygılarımızı iletiriz. Allah bizi bu yolda mahcup etmesin. Hep çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Düzce'nin adına teşekkür ederiz.
Kasım Bey, teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.